Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Kemer'deyim. Kemer'de Akra Gran Fondo'nun kısa parkuru, yani AGTON parkurunu biraz sonra süreceğim. Evet, hava harika. Artık yaz gelmiş buralara. 3 gün falan böyle bir Antalya'da donduk ama şimdi mis gibi bir hava var. Evet, dediğim gibi 49 kilometrelik kısa parkuru süreceğim. Bu parkuru herkes çok rahat sürebilir. Bir tane yokuş var. O da sonunda. Onu da göstereceğim. Buradan şimdi ilk etapta şu ileriden start alıyoruz ve şehir içinde nötral startla Kemer'in dışına çıkıyoruz. Oradan da Antalya'ya doğru bam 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 gidiyoruz. Ve bugünkü sürüşü Corendon sponsorluğunda yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Corendon da Akra Gran Fondo'nun sponsorlarından biri. Uçuran bir sponsor. Evet, hadi bakalım şimdi parkura girelim ve uçalım. Evet, yarışımız tam olarak buradan start alıyor arkadaşlar. Burada bir start tagımız olacak. Şu sağ tarafımızda zaten direkt fuar alanı. Burası nötral start alarak yavaş yavaş çıkılacak. Buradan güvenli bir şekilde Kemer'i terk edeceğiz. Burası için parkur testleri yapmıştım. Uzun parkurun testi de var. Kısa parkurun testi de var. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, yarışlar dediğim gibi arkadaşlar ilk 2-3 kilometre böyle nötral startta hemen hemen bu hızla başlıyor. O nötral startta çok heyecanlanmayın. Yani öne geçeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım demeyin. Çünkü yarış burada başlamıyor. Yarış ana yola çıktığımız zaman başlıyor. Buraları daha sağlıklı bir şekilde geçmemiz lazım. Onun için buralarda bir kaza yapmamaya çalışın. Evet, burası da Akra Oteli, yarışın sponsoru Akra'nın Kemer'deki oteli arkadaşlar. Konaklama için burayı da tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda benim de konakladığım Corendon Airlines'ın otelini de tercih edebilirsiniz. O buraya bir 10-12 kilometre uzaklıkta. Sabah ısınarak gelmiş olursunuz. Kemer'de konaklama için bir sürü seçenek de mevcut o otellerin dışında. Her bütçeye uygun seçenekler var arkadaşlar. Evet, kısa parkur dediğim gibi herkes çok rahat bir şekilde sürebilir. Toplamda 400 metre mi ne bir tırmanış var, o da en sonlarda.
3 kilometreyi bitirdik bile. Evet, şimdi de Kemer Antalya ana yoluna geldik. Evet, buralarda bir yerde artık yarışın startı verilir. Ve bir anda parkur, peloton hızlanır. Evet, ben bugün dediğim gibi hastalıktan dolayı fıtı fıtı bir tempoyla gideceğim. Biraz halsizlik var. Buranın uzun parkuru zor arkadaşlar. Kolay değil. Herkese tavsiye etmiyorum orayı. Tırmanmayı seviyorsanız gidin derim. Uzun parkurda buradan çıkıp yaklaşık 30 kilometrede Antalya'ya geliyorsunuz. Antalya'ya geldikten sonra hemen Hisar Çandır yokuşunu tırmanıyorsunuz. Orası da yaklaşık 30 kilometrelik bir yokuş. Sonra da 20 kilometrelik bir inişle Kemer merkeze iniyorsunuz. Evet, buralarda böyle hafif iniş çıkışlarımız var. Şu anda hafif bir yokuş tırmanıyoruz. Uzun parkur dediğim gibi buradan gidiyor. Şu karşıda gördüğünüz dağların arkasından geliyor. O gerçekten çok epik bir parkur. Herkesin mutlaka bir kere sürmesi lazım. Normal zamanda da burada gelip rahatça sürebilirsiniz. Bakın kocaman bir emniyet şeridi var.
Zaten Kemer, Antalya, Marmaris buralar bisiklet sürmek için harika arkadaşlar. Buralar yarış sırasında pelotondan kopmazsanız 40-45 ortalamamıza gidiyor. Sponsorlardan biri Corendon Airlines arkadaşlar. Corendon Airlines'ın bu sene 20. yılı ve biliyorsunuz bir Türk Havayolu şirketi kendisi. Ama tabii İstanbul'da yaşayanlar duymamış olabilirler. Çünkü İzmir'den, Antalya'dan, Kayseri'den uçuşları var. Özellikle İzmir ve Antalya Avrupa'nın her yerine ve Avrupa'nın içinde uçuşları var. Bu sene güzel seyahatler yapacağız onlarla. Hedef yarışma olan Challenge Roth'a beraber gidiyoruz. Corendon Airlines'le beraber gideceğiz. Ayrıca birçok yarışı da destekliyorlar. İşte Akra Gran Fondo, UCI, Antalya Gran Fondo. Aynı zamanda burada koşu yarışları var biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta Antalya vardı. Onun dışında Run to Sky, yine denizden zirveye koşulan yarış, tahtalı zirveye. Onların hepsine destekleri var. Teşekkür ederiz bu konuda da. Ben şu anda Kemer'deki otelde kalıyorum. Özellikle tenis falan oynuyorsanız efsane kortlar var. Bu arada şu anda tırmanıştayız arkadaşlar. Düz gibi gözüküyor ama hafif bir tırmanışımız var. Evet, burada ışıkları bekliyoruz. Yeşil yandı.
Şu dağlar gerçekten efsane arkadaşlar. Bakın. Oh. Oralara çıkmak lazım. Onun için bol bol yokuş antrenmanı yapın. Evet, yarım saati doldurduk. Bu arada döneceğimiz yolda karşı şerit bu arada arkadaşlar. Yarış zamanı her iki şeritte trafiğe kapanıyor. Yani kocaman yol bize kalıyor. Evet, şu Corendon tabelasını gördüğünüz zaman ileriden döneceğiz arkadaşlar. Evet, tam jandarmanın oradan dönüyoruz. Hop, yeşil de yandı. Tam 18.8'den döndük arkadaşlar. Evet, burada dümdüz bir şekilde kemere doğru dönüyoruz. Yol kalitesi hala harika. Evet, normalde böyle bir trafik olmayacak tabii arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi çift taraflı yol kapatılacak. Evet, 27. kilometreye geldik. Harika manzara eşliğinde gidiyoruz. Yalnız o harika manzarada sanki biraz yağmur gözüküyor. <laughs> Evet, yarışın ikinci yokuşu. Toplam 3 yokuş var arkadaşlar. Şimdi toplamda 575 metre sürecek. İlk ataklar burada olabilir. Sonra bundan sonra çünkü kısa parkurda bir sert yokuş kalıyor. O da sona doğru. Bence burada bir ataklar başlar. Evet. Bu yokuşu bile zar zor tırmandım arkadaşlar. Gerçekten bu cırcır bayağı yoruyor. 3 gündür yatıyordum. Toparladım sandım ama olmamış. Oh. Son yokuşu muhtemelen tırmanmayacağım arkadaşlar. Buradan direkt starta gideceğim. O bölümleri ama eski videolardan size hemen bu videonun devamına koyuyor olacağım. Yani bir tek bilgisi bisiklet değişecek. Kusura bakmayın. Gerçekten yoruldum. Gidip dinlenmem lazım. Hadi bakalım. Devam. Evet, kemere geldik arkadaşlar. Şimdi çıktığımız yere geldik ama şimdi arkadan dolaşacağız. Biraz sonra esas tırmanışımız başlayacak. Daha var ama ona. Bunun için haritamızı açalım. Evet, şu anda 35. kilometreye geldik. Kaldı 13 kilometre. Böyle bam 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 gelmiş olduk. Zaten 33, 34 ortalama mı ne geldim buraya kadar. Bu arada herhalde buradan sağdan devam ediyoruz. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Evet, buradan sağdan çıktık ve bir sağa daha döneceğiz.
Evet, burada şehir içine girdiğimiz için arkadaşlar böyle tümsekler falan var, onlara dikkat edin. Evinde büyük iki tane yükselti vardı. Ama burası da böyle hafif yukarı doğru tırmanış olduğu için çok hızlı geçemeyebilirsiniz buradan. Evet, şimdi şurada bir derenin öbür tarafına geçeceğiz ve sonra işte uzuncularla birleşecek parkur, uzun parkurla. Sonra çok keyifli bir bölüm var. Evet, bakın bu dereyi geçince, yani kocaman nehiri, şu ileriden sert bir dönüşümüz var. Buradan da uzuncular geliyor. Burayı kaçırmayın. Zaten işaretler olacak. Ama buraya temkinli girin. Teyzelerden ben de temkinli gireyim. Eyvah. Evet, bu bölge çok güzel be.
Just like the ticking of time, rumbling, feeling, wondering could this be right? What's the meaning? So when you said you're mine, I was already gone. I was away from home.
Hop hop hop. Evet, buradan nehrin öbür tarafına geçiyoruz. Tekrar. Şimdi biraz sonra tırmanışımız geliyor. Burada tam 42. kilometrede bir sert dönüşümüz daha var arkadaşlar. Tam şurası Aksoy yazıyor bakın. Şöyle Aksoy yazıyor. Oradan içeriye sağa giriyoruz.
Aa, yangın var burada. Yangın var. Oh, sıcacık geldi valla. <laughs> Vallahi içim ısındı bir an. Buradan tünelin altından. Evet, tam 44. kilometrede de buradan sola giriyoruz. Evet, geldik 45. kilometreye. Bakın şöyle haritada böyle bir şey görüyorsunuz, bu tırmanış demektir. Ve climb dedi hemen zaten. Dikkatli ol diyor. Hemen burada vitesleri hazırlıyoruz. İşte şeyin en zor tırmanışı arkadaşlar bu. Parkurun hem uzunda hem kısa da var burası. Hadi bakalım şuradan sağa dönünce başlıyoruz. Evet, burada son artık dediğim gibi 2,5-3 kilometre. Bunu çıkıp ineceğiz ve bitecek. Onun için burada elinizden ne geliyorsa yapın arkadaşlar. Hani diyorum ya, bu son yokuş, gerisi hep düzlük. İşte burası orası. Özlemişiz be parkur testlerini. Bisiklete binmeyi özlemişiz. Şu anda bakalım.
Evet. Yarısına geldik. Şimdi şurada sert bir bölüm var diyor. Şu anda %9'lar, %10'lar var. Şöyle bakın. Burada ben 240 wattı yapıştırdım, gidiyorum vallahi. Evet, sanırım burası en sert bölümü. Buralar hep Rus. Çok Rus var arkadaşlar kemerde. Evet, şu su noktası gibi bir şey var orada sanırım. Öyle bir şeydi. Şunun bir ilerisi. Orada bitiyor. Sonra iniş var. İnişe de dikkat. Açıkçası ben şu anda çok zorlamadım. Şöyle rahat rahat da konuşabiliyorum zaten. İşte bakın buraya gördüğünüz zaman bitiyor. İnişe de dikkatli inin arkadaşlar. Hadi inişte çekeyim size.
İşte disk frenle inmenin avantajı bu. İstediğiniz zaman yavaşlayabiliyorsunuz. Evet, sonda böyle sert bir yer var. Ve sağa dönüş sert. Hop, araba geldi. Bunu tabii normalde daha dıştan alacağız. Araba geldiği için içe kaydım ve bitiyor. Kaldı son 1 kilometre finişe. Buradan sağ aşağıya. Evet, buraları da tam çekeyim ki finişe gelecek olanlar ezberlesin buraları. Şu ileriden sola döneceğiz, sert. Çok da sert değilmiş. Ama hemen merkeze geldik bile arkadaşlar. Evet, buradan böyle geçiyorsunuz.
Burada sprint açabilirsiniz arkadaşlar. Bu düzlüğe geldiğinizde. Çünkü şu yerdeki ışıkların orada bir yerde bitiyor. Evet. Herkesin çok rahat sürebileceği bir parkur diyorum da. <laughs> Hastaysanız gelmeyin arkadaşlar. <laughs> Of, bittim valla. Son yokuş çıkamadık. Ama siz oraları gördünüz. Çok keyifli bir parkur. Özellikle trafiğe kapandıktan sonra çok sürülesi bir parkur. Neyse. Oldu. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.